Sevgili seyirciler, beş N bir K'da karşınıza Amerika'nın doğu yakasından, New York'tan geliyorum. Bugünlerde burada sinemalarda son derece ilginç bir Türk filmi var. Türk belgesel filmi. Bugüne kadar zaten Amerika'da iki tane Türk belgesel filmi vizyona girmiş. Bir tanesi Fatih Akın'ın o ünlü köprü filmi. İkincisi de yeni vizyona giren Kedi. Diyeceksiniz ki kedi ne yahu? Kedinin belgeselini çekmişler. Son derece de güzel bir belgesel olmuş. Biz de hatta birkaç gösteriye gittik. Yerinde izledik nedir diye, tepki nedir diye. İnanılmaz iyi yorumlar çıkıyor. Hem sinemalar dolu belgeselin gösterildiği. Film de ilginç. Başrollerinde İstanbul sokaklarında sevimli sakinleri kediler var diyebiliriz. Ceyda Torun yönetmenlik koltuğuna oturmuş ve e, farklı huylu kedileri ve sahiplerinin anlattığı hikayelerini çekmiş. Çok ilginç bir film. Doğu yakası, Amerika'nın doğu yakasında bu film e, çok konuşuldu, gazetelere haber oldu. Batı yakasındaysa yarın akşam düzenlenecek Oscar törenlerinin hazırlığı ve heyecanı var. Oscar'lar sahiplerini buluyor. Bu yıl eskisi kadar beyaz değil Oscar'lar gördüğümüz kadarıyla. Bayağı siyah aday da var. Peki hangi film kazanır? Gelin bir hep beraber e, bir önerileri ya da adaylara bakalım. Ve bir yere not alın. Bakalım yarın akşam tutturuyor muyuz, tutturmuyor muyuz? Hep beraber onu izleyelim. Film endüstrisinin en prestijli ödülleri Oscar'lar pazar gecesi seksen dokuzuncu kez sahiplerini bulacak. İhtişamlı ödül töreni bu yılda Hollywood'da Dolby Center'da yapılıyor. iki bin on yedinin en iyi filmleri, en iyi oyuncuları o küçük altın heykelciye kavuşmanın hayallerini kurmaya başladılar bile. Kuşkusuz yılın en önemli filmi on dört dalda Oscar'a aday olan bir müzikal, La La Land. Bu filmi bildiğiniz gibi seyretmemek neredeyse artık ayıp haline geldi. O kadar ki müzik eğlence programlarında filmi izlemeyenleri dövüyorlar desek inanın abartmıyoruz.
It's pretty strange that we keep running into each other.
Maybe it means something.
I doubt it.
Yeah, I don't think so. You could just write your own roles, you know, write something that's as interesting as you are.
What are you gonna do?
I'm gonna have my own club.
Bir sezonun harmanı, işte öne çıkan yapımların sektör içinde dağılımını belirliyor. Aslında çok da sinemasal anlam olarak çok da değeri yok zaman zaman. Çünkü zaten sinema alabildiğine su-, subjektif bir alan. Beğeniler farklı farklı ama akademinin yaklaşık beş bin beş yüz üyesinin verdiği kararlarla ortaya çıkan hani tek şey değil de bir, bir toplumun ifadesi seçimler. Ee, geçen yıl e, Özellikle çok beyaz bir Oscar olmuştu ve tepkiler gelmişti. Bu tepkiler hemen karşılığını buldu. Üye seçimleri yeniden tanımlandı. Bu yıl ise alabildiğine farklı renklere geçiş sağlayan ve siyasal bir tören olması bekleniyor. Çünkü bir, geçen yıla cevap verilecek. İki, artık Trump var ve özellikle bunun bilindiği gibi izlerini Altın Küre'de görmüştük. Meryl Streep harika bir konuşma yapmıştı. Zaten Oscar'lara damgasını vuran ödüllerden ziyade işte oyuncuların bir takım çıkışları, işte Roberto Benigni'nin yıllar önce yaptığı gibi ya da o çok güzel harika konuşmalar ki eskiden çok uzundu bu konuşmalar ve artık zamanla sınırlanıyor ama bazen o kadar güzel konuşmalar olur ki hani o zaman sınırlarını aşıyorlar.
How many?
We're one of twelve.
Bu yılın en iyi film ödülü için yarışan dokuz yapım var. Onlardan biri Amy Adams'ın başrolünü oynadığı bilim kurgu filmi Arrival. Hey Dünyalı Biz Dostuz kıvamındaki film bir parça La La Land'in gürültüsünde kaybolsa da hala şanslı gözüküyor.
I need everybody working on this.
I feel like everything that happens comes down to the two of us. I know what it is.
What does it say?
Offer weapon.
Viola Davis ve Denzel Washington'ın oyunculuğuyla daha da anlam bulan bir siyahi Amerikalı hikayesi Fences de bu senenin tescilli filmlerinden. Biz her ne kadar biraz tiyatro oyunu havasında bulsak da beğenenler de az değil Amerika'da.
Liking your black ass wasn't part of the bargain. Now don't you go through life worrying about whether somebody like you or not. You best be making sure that they're doing right by you. You understand what I'm saying?
Everything that boy do, he do for you.
It's not easy for me to admit that I've been standing in the same place for eighteen years.
Well, I've been standing with you. I gave eighteen years of my life to stand in the same spot as you.
NASA'da çalışan siyahi Amerikalı kadınların göz ardı edilemez çabasının beyaz perdeye aktarıldığı Hidden Figures ise mesaj kaygılı filmler dalında şimdiden Oscar'ı kazandı diyebiliriz.
Space Test Group needs a computer.
Catherine's the gal for that. She can handle any numbers you put in front of her.
This is about inventing the math, because without it, we're not going anywhere.
Yes, sir. That's John Glenn.
What do you gals do for NASA?
Calculate your launch and landing, sir. How could you be ugly in these white?
Yönetmenlikte ve diğer dallarda da, teknik dallarda bile hatta bu sene siyahilerin çabasının biraz daha altı çizilmiş. E artık bunu yapsınlar çünkü siyahiler yetenekli insanlar. Yani özellikle sanat dalında, müzikte, cazda, sinemada öylesine büyük performanslar sergilediler, öylesine büyük eserler yarattılar ki sinemada da hak ettikleri yeri bulmalılar ve bu yıl sanıyorum adaylıklarla bu gösterildi, ödüllerle de test edilmiş olacak.
dokuz film arasındaki sağlam adaylıklardan bir tanesi de Mel Gibson'ın yönettiği Hacksaw Ridge. İkinci Dünya Savaşı ortasında bir askerin kahramanlık hikayesini anlatan film, kurgu alanında birçok yerden ödül aldı bile.
Film öylesine Amerikan milliyetçiliği hamasetiyle dolu ki sinemada mısırınızı yiyip filmi seyrederken kendi kendinize aman Allah'ım bu devirde hala böyle hamaset dolu filmler çekiliyor mu diye söylemekten alamıyorsunuz.
Him to save you on the battlefield.
I don't think this is a question of religion. I think this is cowardice.
I fell in love with you because you weren't like anyone else. They're saying you could go to prison.
But I don't know how I'm gonna live with myself if I don't stay true to what I believe. With the world so set on tearing itself apart.
Bir diğer aday da Casey Affleck imzalı Manchester by the Sea. Türkçe'ye Acılar Denizi olarak çevirebiliriz bu filmi. Ama ne acı. Yeşilçam'ın en afilli senaryosu inanın yanında yayan kalabilir bu acılar karşısında.
So that's the Lee Chandler.
I don't understand.
Which part are you having trouble with?
Well, I can't be his guardian.
Well, your brother provided for your nephew's upkeep. I think the idea was that you would relocate.
Relocate to where?
Well, if you look, it was my impression.
Here?
Tahminlere göre en iyi film kategorisinde ödüle en yakın görünen iki film var. Biri Amerika'da siyahi bir gencin hayatını anlatan Moonlight
For a long time, try not to remember.
ve on dört adaylıkla geceden boş dönmeyeceği kesin olan Hollywood müzikali La La Land.
Conflict and it's compromise. It's very, very exciting.
En iyi film ödülü kadar en iyi kadın ve erkek oyuncu ödülleri de merak ediliyor.
Vallahi bu sene muhteşem oyunculuklar var tabii. Kadın oyunculuk dalında özellikle üç oyuncu bence muhteşem. Yani Meryl Streep'e söylenecek hiçbir lafım yok. Ruth Negga adlı bizim pek tanımadığımız oyuncuyu da çok sevdim. Ama özellikle Emma Stone, Isabelle Huppert ve Natalie Portman'ın oyunculukları muhteşem. Natalie Portman'ın zaten bir Oscar'ı var. Sırf bu nedenle belki almayacak Jack, Jacqueline Kennedy'yi canlandırmadaki o muhteşem yeteneğine rağmen, ama onun Jackie filminde çizdiği kadın portresi benim sinemada gördüğüm en unutulmaz kadın veya erkek hepsi bir arada en unutulmaz insan portrelerinden biri. Ama bir yandan da yüreğim Emma Stone için çarpıyor. Isabelle Huppert için o kadar değil. Sevdiğim bir oyuncudur ama çok ödül sahibi oldu. Bir de Oscar olmasa da olur. Ama olabilir de, böyle bir sürpriz de olabilir ama sanmıyorum. Bence Emma Stone'a gidecek çünkü La La Land'de bütün oyuncular arasında en çok o hayat katıyor. O yakın planları, o ağlarken gülmesi, gülerken ağlaması, mesleğini, oyunculuğu mu daha çok seviyor, Rastladığı o büyük aşka mı daha çok düşkün, hangisini ön plana alıyor? İnanılmaz bir duyarlılık sergiliyor. Sanıyorum yani benim adayım ve genel olarak herkesin adayı Emma Stone. Ama dediğim gibi Natalie Portman, belki Isabelle Huppert bir sürpriz yapabilir. Erkek oyuncular o kadar da yüksek düzeyde değil. Yani hepsi çok iyi, çok hepsi çok iyi oyuncu. Onu da söyleyeyim. Ama zaten ödül sahibi olan Denzel Washington'un veyahut da Viggo Mortensen'ın daha iyi rollerini, filmlerini gördük. Veyahut da yeni gelmiş olan Andrew Garfield'in oyunculuklarına bir diyeceğim yok. Ama bu dalda tabii La La Land, Aşıklar Şehri'ndeki Ryan Gosling ve bence ondan da fazla Casey Affleck'in o Yaşamın Kıyısında Manchester by the Sea filminde çizdiği o ezik, o loser portresi var ya, hep kaybetmiş, hep kaybetmeye mahkum olmuş, en sevdiği varlıkları kendi eliyle yok etmiş, hayatından çıkarmış. Ya Allah'ım, nasıl bir karakter irdelemesi, o Casey Affleck, o Bön Bön Bakan abisi Ben Affleck'e kıyasla ne kadar daha iyi bir oyuncu.